Ha maşallah. Takip etmeyen kalmasın. Herkes gözünü açsın, iyi izlesin. Herkes iyi izlesin. Er meydanı burası. Kendine güvenen çıkar meydana, er meydanı, er. Anlatmaya gerek yok. İyi izleyin. Bakın, iyi görün. Gözünüz görüyorsa. Sındırgı yüreğin. Sındırgı, Balıkesir, dünya izlesin, iyi izlesinler. Hüseyin Karakoyun'un filmleri.
Erdem Sondaş.
Aynen.
Anlatmaya gerek yok.
Aynen. Anlatmaya gerek yok. Olay bu. Erdem Sondaş, şunu bir çek de paylaş. <laughs> Anlatmaya gerek yok. Ha maşallah, ha maşallah. Allah'ıma şükürler olsun. Binlerce şükürler olsun. Hüseyin Karakoyun'un bulmuş olduğu dere şu anda maşallah, Allah'ım daha çok versin. Allah'ım belası kazası versin. Millet de izliyor maşallah ya. Seyirci de çok maşallah. Olay bu. Ne oluyor ya? Ha maşallah, ha maşallah. Abi sudan makineyi çalıştıramıyorlar bak sudan. Sudan maalesef makineyi çalıştıramıyorlar. Allah nazardan saklasın. Kötü gözlü, kötü sözlü insanlardan Cenab-ı Allah ırak eylesin. Onlara fırsat vermesin. Hasetçilerden, kıskançlardan. Cenab-ı Allah uzak eylesin. Bizleri korusun. Bak gene geliyor, gene geliyor, geliyor. Abi benim işim çekim yapmak sadıcım. Çekse ya, konuşsa ya, niye konuşmuyorsun? Suyu bulan benim ya, niye konuşmuyorsun? Konuşsa ya. Bak. Çekse ya, çekse ya. Ha. Biz kendi reklamımızı kendimiz yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Aha. Aha. Yıka. Ha, elleri yıka.